Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız. Karakterlerden bir şey gelmiş ama neyse. Şimdi sıradan paketimizi açalım. Aa, karakterim tamamlandı. Bakayım bu nasıl kötü. Hemen şöyle etkinlik başladı diyor. Ne etkinliği? Oo. Katıl. elli elmas çabuk. Oy, elim çıtladı. Hemen şöyle katılalım. Katılmazsak çünkü güzel şeyleri kaçırırız. Mesela bak, bunun içindekiler çok güzel. Baksana da. Uf. Ne güzel. Bir keresinde arkadaşlar ben yapmıştım videoyu çekmeden önce. Tam finaldaydım. Tamam mı? Final. Finaldaydım. Final. Bak finaldaydım. Adam geldi beni yendi ya. Çok kötü oldu. Sonra ne olmuştur yorumlara yazın. Ama arkadaşlar bütün videolarım sıfır izleniyor. Yani ben onun için çok mutsuz oluyorum. Lütfen, lütfen, lütfen abone olun, like atın yani. Tek istediğim sizden bu. Adam benden daha iyi şampiyonmuş. Hop, fake yemedi ama şöyle bir gol atalım. Kendisi attı zaten. Tamam. İkiz, ikincisini de atalım. Uy. Oo. Tamam, ben, biz bunu yeneriz. Ne oldu? <laughs> Odi. Hayır. Niye bastım ki ben ona? Boş boşuna gitti. Jingle bell. Şöyle basalım. Of. Uy. Hı, yemem ben onu. Ben yemek yerim tabii ki. Bütün vi- video olarak anlattım. Bu da çok kötü oldu. Yani gülme komşuna gelir başına derler. Onu yemedim. Yemek yerim. Şu Allah dur. Büyük topa bastım vallahi. <laughs> Beş meş yemeğimi beş meş ne ne ne. Uz. Hoppa. O da benden büyük. Aa, korktu. Alperen ailesi birinci maçı kazandı. Arkadaşlar reklam gelecek. Arkadaşlar devam edelim. İlk rakibimizi yendik. Çeyrek finale yükseldim.
Şöyle yapalım hadi bek. Arkadaşlar daha demin benim gücüm on beş değil miydi? Nasıl beş düştü? on düştü ya. beş olma. on olması gerek orası. beş beş düşüyor çünkü. Neyse. O ikimiz de şampiyonuz. Aynı şampiyonluk. Ya herkes niye şampiyon ki? Yılbaşına özel mi acaba? Bilmiyorum ki. Ama neyse, birinci golümüzü attık. Şöyle hemen. Hop. Hadi be. Hemen şöyle olmadı. Hop hop hop. O hadi. Gol olmalıydı orası. Gel. Birazcık şaka yapalım ona, kışkırtma. Heh. Top yukarı zıplasın. <laughs> Tam da zamanında zıpladı. Çeyrek final maçı. Tamam. Bu da kolaydı. Hadi be. Görmedim ki. Hadi. Allah. Dur, niye hareket ettirmiyorum? Tamam lan. Niye oldu? Rakibin interneti kötü arkadaşlar. Evet, öyle oldu. Arkadaşlar ve yarı finale yükseldik. Hemen şöyle videomuzu keselim. Arkadaşlar devam edelim ve yarı finale yükseldik. Ben neredeyim? Ben buradayım. Bakın şuradayım arkadaşlar. Basıyorum, buradasın diyor. Ben de kendimi sağ tarafta zannediyorum ya. Daha demin gördüm ama hala öyle zannettim. Uf, kırk üç. Oo, gülüyor bana. Bana. Öğren de gel. Oo, çok iddialı bu. Gülme komşuna gelir başına derler koçum. Bekleyeceksin biraz sonra. Daha dur, bu yeni başladık yeni. Tamam, daha bu iki. He, ne oldu ne oldu? <laughs> Gülme komşuna gelir başına. Atasözü. dört sıfır. beş. Bunu sıfır yap. Sıfırdan bir yapmayacağım. Oy.
Bu ne yapıyor? Tövbe estağfurullah. Gülme komşuna gelir başına. Gülersen eğer gelir başına. Hemen şöyle. Oo, bu kolaymış ya. Ama finalde çok zor olacak. Ana. Arkadaşlar hemen saniye bitmesi lazım. Hemen. Hop bir, iki, üç. Arkadaşlar bunu yenip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu da yendim. Ve çok büyük an. Finale yükseldim. Haydi bakalım, bismillah. Iy, çok heyecanlıyım. Ama inşallah kötüdür karakteri. Çok iyi ya bence. Yoksa bunu yenemez. Bunların hepsini. Ee, çok kötü oldu. Babimbo. Cimbom bom. Abo bu çok büyük. Ben ne yapacağım? on beş metre büyük. Tamam, birinci golü attık. Hadi be. Çok kötü oluyor. <laughs> Hayır. Hayır. Tamam. Şaka yapacağım ona. Çıkıdaptım, çıkıdaptım, çıkıdaptım. Hayır. Hayır. Uy. Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Hayır. Arkadaşlar yeniliyorum. Hayır ya. Arkadaşlar yenileceğim herhalde. Yenmem lazım. Size de göstermem lazım. O hediyeleri, neler verdiğini. O kadar boş boşuna mı uğraşacağım ben şimdi? Hadi. Tamam. Hayır. Arkadaşlar hayır, bu çok kötü oldu. Lan zıplasana biraz. Hadi. Hayır. Ya of ya arkadaşlar, kaybettim. Gol attım da bir şey yaramayacak ki o. Ya arkadaşlar ya. Neyse, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.